G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın ilk iş gününde piyasaları incelediğimizde özellikle ekonomik takvim rakamlarından ziyade burada siyasi gelişmelerin etkili olduğunu ifade edebiliriz. Geçtiğimiz günlerde de belirttiğimiz Yunanistan seçimlerinin dün gerçekleştiğini ve bugün de resmi sonuçların açıklandığını takip ettik. Burada anketlere, anket sonuçlarını onaylar bir şekilde Radikal Sol Koalisyonu Syriza Partisi'nin e, oyların yüzde otuz altısının üzerinde bir rakamı toplayarak e, komisyon hükümeti kurmak için yetki kazandığını gördük. Burada partinin lideri Alexis Tsipras özellikle partinin kemer sıkma politikalarını sona erdirme ve I M F ile A B ikilisinin e, kurtarma anlaşmasından doğan borçlarının yeniden yapılandırılması için e, görüşme talebinde bulunacağıyla bu vaatlerle birlikte daha doğrusu popülerlik kazandığını görmüştük. Seçim sonuçlarından sonra koalisyonun kurulması için gerekli anlaşmanın da sağlandığı haberleri piyasada etkili oldu. Buna göre Syriza, Bağımsız Yunanlar Partisi ile koalisyon için, koalisyonu kurmak için anlaşma sağlamış durumda. Burada özellikle piyasaların açılışında tedirginliğin hakim olduğunu belirtmekte fayda var. Eurogrup toplantısının da gerçekleştiği günde birçok kişinin açıklamalarını takip ettik. Burada öne çıkanlara baktığımızda Eurogrup Başkanı'nın Yunanistan'da yeni hükümetle dört gözle çalışmayı beklediklerini belirttiğini gördük. Bunun yanında Atina'nın önceden yapılan anlaşmalara sadık kalması gerektiğini de vurguladı Eurogrup Başkanı. I M F Başkanı Lagarde'ın açıklamalarında ise Yunanistan'a ayrılı, ayrılıca, ayrıcalık sağlanmayacağını belirttiğini gördük ki bunun dışındaki açıklamalarda da zaten Yunanistan'a bir ayrıcalık sağlandığı takdirde diğer ülkelerin de buna benzer bir tutum sergileyebileceği ifade edilmişti. Birçok kişinin bugün benzer açıklamalar gerçekleştirdiğini gördük. Piyasaları rahatlatansa bir miktar e, Tsipras'ın I M F A B ikilisiyle müzakere edeceğini ancak Euro Birliği'nden ayrılmayacaklarını açıklaması oldu. Bununla birlikte Avrupa piyasalarının destek bulduğunu ifade edebiliriz. Euro'da da bir miktar zayıflama gerçekleşmiş durumdaydı. Avrupa piyasalarında borsa endekslerindeki pozitif seyirde İngiltere endekslerinin bir miktar negatif ayrıştığını gördük. Burada da özellikle İngiltere Merkez Bankası'ndan Forbes faiz arttırımının beklenenden erken gelebileceğini ifade etti ki bundan önceki e, faiz arttırımına yönelik e, artık sert tavırların bir miktar yumuşadığını görmüştük düşük enflasyon rakamlarından sonra, düşük göstergelerden sonra. Bunun ardından böyle bir açıklama gelince özellikle endeks üzerinde baskı oluştuğunu ifade edebiliriz.
E, Çipras'ın açıklamalarından sonra özellikle altındaki yükselişin bir miktar daha zayıflamaya başladığını ifade etmekte de fayda var bu arada. Günün ekonomik takvim açısından en önemli gelişmesi ise Alman İ F O endeksiydi. Burada beklentiye paralel bir artış gösterdiğini ve yüz altı nokta yedi olarak gerçekleştiğini gördük endeksin. Endekse ilişkin raporda Yunanistan'ın Almanya ekonomisi üzerinde bir etkisi olmadığının belirtilmesi de dikkat çekti. Yurt içi piyasalara bakacak olursak burada kapasite kullanım oranının gerilediğini gördük. Bir önceki ay yüzde yetmiş dört nokta dört olan kullanım oranı Ocak ayında yüzde yetmiş üç nokta yedi olarak gerçekleşti. BIST yüz endeksine baktığımızda ise burada pozitif seyrin etkisini sürdürdüğünü gördük ve doksan bir bin dört yüz on iki puanda günü sonlandırdı endeks yüzde sıfır nokta yetmiş beşlik bir yükselişte. Dolar Türk lirasına baktığımızda günün başlangıç seviyesine yakın iki otuz beş bölgesinde hareket ettiğini görüyoruz. Euro Türk lirası ise gün içerisinde yükseliş göstermişti. Bir miktar zayıflama ibaresi bulunuyor şu an için. iki altmış beş altmış seviyesinde tam olarak şu an hareketlerini sürdürüyor. A B D endekslerine baktığımızda ise piyasalarına baktığımızda burada oldukça sakin bir seyrin etkili olduğunu ifade edebiliriz. Hafif pozitif bölgede kalma çabası şu an için etkili. Bu, ıı, temkinli hareketlerde de özellikle çarşamba günü gerçekleşecek F O M C beyanatları öncesindeki, e, dikkatli olma çabasına bağlayabiliriz bu hareketleri de. Haftanın ilk iş gününde piyasayı etkileyen önemli başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.